Boluspor Sarıyer maçına çıkarken de gerçekten eksi derecelerin altında bir sahaya çıktık. Yani diyeceksiniz ki sanki rakip başka bir sahada mı oynadı? Bunun bahanesi olmaz. Çünkü her ikisi de aynı sahada, aynı şartlarda, aynı iklim koşullarında oynadı. Maça çok iyi başladık. Müthiş bir oyunla başladık. Sarıyer sahasından çıkamaz bir duruma geldi. Arkasından bir topumuz direkten döndü. Baskılarımız devam ederken bir topumuz daha direkten döndü. Arkasından bir gol pozisyonuna daha girdik. Fakat pozisyona girdiğimiz top bize doğru kontra olunca kontradan bir gol yedik. İlk yarı bir sıfır bitecek dediğimiz anda son dakikada kırk beşinci dakikanın uzatma dakikalarında biz bir birle soyunma odasına gittik. Boluspor bu kadar baskılı, bu kadar pozisyon vermez halde oynadığının tek gerekçesi Işıkhan'ın ve Liman'ın çok iyi oyun tutturmalarıydı. Işıkhan sakatlanıp oyundan çıktığında Arda'yı oyuna alan, Arda Can'ı oyuna alan teknik heyet geri dörtlüde ciddi bir zaaflarımızın ortaya çıkmasına neden oldu. Elbette burada teknik heyeti suçlamak mümkün değil çünkü kulübeye bakıyorsunuz. Kulübede kim varsa onlarla hareket ediyorsunuz. O an için Arda Can gerekliydi. Arda Can oyunu aldı ama Arda Can'ın oyuna girmesi bizim defansımızda çok etki etmedi. Aksine defansımızın gücünü ciddi anlamda da düşürdü. Sonrasında kanat ve sol kanatlar çok ciddi süratli oyuncuları. Bunları bir türlü tutamadık. Özellikle Enver Kulasun diye bir yirmi yedi numaraları vardı ki yani bütün kontralar ondan geldi. Ve bu kontraların, yani sağ kanattaki bütün atakların sonucunda da golü biz buralardan yedik. Birinci golde de Enver'in çok büyük etkisi vardı. Arka tarafa topu kaldırdı. Gol oldu. İkinci golde de yine Enver'in çıkardığı topla maalesef iki tane gol aynı şekilde sanki planlanmış, hazırlanmış, bilgisayarda oynar gibi aynı şekilde gol yedik. Teknik heyet önlem almaya çalışmıştır mutlaka ama elinizdeki veriniz bu. Bununla ancak bu kadar önlem alabildiler. Arkasından ikinci golü yedik. Golü yedikten sonra daha doğrusu biz ikinci yarı birinci yarıya başladığımız gibi başlayamadık. Kontrollü ama baskılı bir oyunumuz yoktu. Kontrollü oynarken haliyle ikinci yarıda oyundan da birazcık düştük. Düştükten sonra da ikinci golü yedik. Sonrasında çok doldur boşalt yaptık gol olur mu diye. Fakat şansın olacak. Biz golü atamadık. Hep onu söylüyorum. Hayatta olduğu gibi futbolda da şansın olacak. Dün çok rahat alacağımız, birazcık şansımız bize yardım etmiş olsaydı çok rahat alacağımız bir Sarıyer maçını maalesef iki bir kaybettik. Dünyanın sonu değil. Bunlar yol kazaları olarak adlandırılabilir. Boluspor elbette kendi halinde, kendi içinde olmayan bir kulübesiyle ancak bu kadar olur ki Arda Can'ı oyuna alan teknik heyet defansta olan boşluklardan dolayı tekrar Arda Can'ı oyundan almak durumunda kaldı. Bu arada Ee, bizim en geride oynayan Devran ikinci golde çok büyük bir hata yaptı. O hatanın da bedelini ödedik. Ama Boluspor bu oyunuyla, bu baskısıyla, bu birlikteliğiyle, olmayan ekonomisiyle, olmayan kulübesiyle, olmayan desteğiyle Boluspor iyi işler yapıyor. Boluspor'un arkasında durmamız lazım. Sadece biz değil, halk olarak da kenetlenmemiz lazım. Hep diyoruz ki zengin arkadaşlarımız, daha doğrusu işletme sahibi arkadaşlarımız Boluspor'a yardım etsin. Destek olsun, Boluspor'u ayağa kaldırsın, Boluspor'un yarınlarını garanti altına alsın diye söylüyoruz. Ya iyi güzel de biz de vatandaş olarak bu en çok konuşulanlar olarak Boluspor'a en azından karınca kararınca bir kombine desteğiyle çorbada bir tek tane tozum, tuzumuz olabilir. Bu taşıma suyla ne kadar değirmen dönecek? İşte bu kadar dönüyor. Ben bu seneki arkadaşlarımın karakterlerinden, oyun anlayışından, sahadaki mücadelelerinden ve Boluspor adına, o forma adına ortaya koydukları her şeyden şahsım adına son derece memnunum, son derece umutluyum ve arkadaşlarımızı gerçekten samimi olarak kutluyorum. Dilerim ve umarım bu birliktelik sezon sonuna kadar da devam eder. Olmadık bir takım sonuçlar doğurabilir. Olmadık bir takım başarılar kendiliğinden gelebilir. Yeter ki bu birlikteliğimizi, bu beraberliğimizi kaybetmeyelim.